Şimdi bu saldırıları değerlendireceğiz ve derinleneceğiz. Bunları konuşmak üzere doçent doktor Tunay Kamer konuğumuz olacak. Tunay Bey merhabalar.
Merhaba Nagihan Hanım. <clears throat>
Şimdi Sayın Kamer, Rusya'nın bu saldırılarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bunları bir algı yönetimi operasyonu olabilir mi? Ya da bu savaşta algı nasıl yönetiliyor?
Özür diliyorum, ben sesinizi tam olarak alamadığım için sorunuzu tam olarak duyamadım ama.
Tabii şimdi hemen tekrarlayayım. Rusya'nın bu saldırılarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem Buca'ya hem tren garına olan saldırılarını. Sizce bunlar bir algı yönetimi operasyonu olabilir mi? Ya da bu savaşta...
Şimdi şöyle, Zaten bu, Ukrayna ve Rusya arasında gerilim, yani geçmişe doğru gittiğimizde baktığımızda da algılar üzerinden ve manipülasyonlar üzerinden müthiş bir şeyler başladı.
Tabii dinliyorum.
Yani Ukrayna'nın özellikle NATO üyeliğine başvurmasıyla birlikte sosyal medya üzerinden aslında belki ben iyi niyetli güzel bir tabir kullanacağım ama tatlı tatlı atışmalar başlamıştı. Belki savaşın ayak izleriydi. Yani karşılıklı böyle bir takım müdahalelerin geleceği noktasında ciddi anlamda yorumlar yapılıyordu ama malumunuz yaklaşık 6 hafta önce Rusya resmi anlamda müdahale etti zaten Ukrayna'ya karşı, topraklarına girdi ve 45. gündeyiz galiba. Devam eden bir süreç var. Bu başladığı andan itibaren de zaten karşılıklı olarak özellikle sosyal medya üzerinden dijital teknolojiyi kullanarak burada birbirlerine cevap veriyorlar sürekli veya bazı görseller paylaşıyor, diğer taraf bunu yalanlıyor. Bazen Rusya yayınlıyor, Ukrayna bunu yalanlıyor. Karşılıklı bu tür şeyler olmaya başladı. Yalnız burada altını çizmemiz gereken en önemli şey Nagihan Hanım bence özellikle Ukrayna'nın servis ettiği haberleri batılı... Pardon.
Tunay Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum.
Tamam, devam edebilirsiniz. Sizi dinliyoruz.
Tamam. Şimdi burada yani Ukrayna'nın servis ettiği haberler Batı medyası tarafından çok karşılık buluyor. Anında paylaşılabiliyor. Bu bizim ülkemiz basında da, yani Türk medyasında da ciddi anlamda karşılık buluyor ve hemen yayınlanıyor. Aslında bu sürecin şöyle bir kahramanı da var. Yani kahraman denmesi uygun olabilir. Evet, olur. Yani Dijital Dönüşüm Bakanı Ukrayna'nın Mihailo Fedorov aslında bu süreci çok güzel yönetti sosyal medya üzerinden. Çünkü yapılan bazen belki yanlış haberler veya yalan haberler ya da bilinçli olarak yapılan haberleri bazı Sosyal medya devleri veya teknoloji devlerini etiketleyerek ciddi anlamda yardımlar istediler. Hatta karşılık bulduğu durumlar da oldu. Çünkü Rusya internet altyapısını veya uydu altyapısını Ukrayna'nın yasak getireceği düşüncesiyle Fedorov'un girişimleri Elon Musk tarafından karşılık buldu. Dolayısıyla baktığımızda aslında süreci Ukrayna güzel yönetiyormuş gibi bir algı oluşuyor bizde. Bunun temel mantığı da şu. Çünkü sosyal medya üzerinden ciddi anlamda bir bilgi paylaşımı söz konusu. Rusya'ya karşı özellikle sosyal medya devlerinin baktığımızda bir ambargo uygulamasından dolayı Rusya'nın yapmış olduğu açıklamalar sadece Rusya'nın kendi kullanmış olduğu sosyal medya hesapları olan VKontakte ya da Telegram üzerinden gerçekleştiğinden dolayı tüm dünyaya yayılması tam anlamıyla yani denk gelmiyor. Dolayısıyla Ukrayna sanki mücadeleyi daha iyi veriyormuş veya Rusya birazcık daha haksızlık yapıyormuş ya da ciddi anlamda soykırım yapıyormuş gibi bazı haberler yapılarak Rusya'nın açıklamalarına yer verilmiyor zaman zaman. Bu konuda NATO'da aslında birazcık o süreci baktığımızda özellikle sosyal medya üzerinden gerçekleşen bu sanal cephe savaşlarına pek topa girmiyor diyelim. Dolayısıyla baktığımızda Ukrayna sanki savaşı daha yönetiyor, Rusya orada bir soykırım gerçekleştiriyor algısı oluşturuluyor. Baktığımızda özellikle ben Zelenski'nin deepfake videosu yayınlandığında şu yorumları da yapmıştım birçok televizyon kanalında. Yani deepfake videosu hazırlamak gerçekten uzun süreçler gerektiren bir veya farklı işletim sistemleri kullanılarak veya ciddi anlamda bir görüntü arşivimizin olması gereken bir şey.
Evet, ben de tam olarak bunu soracaktım. Bu saldırılar gerçekten bu kadar gerçekçi olarak kurgulanabiliyor mu yani? Böyle bir sistem var mı?
Kurgulanıyor çünkü şeyde belli. Bakın açıklamalara karşılıklı okuduğunuzda aslında tarafsız baktığımızda ya birazcık bizde Ukrayna duygusallığı daha fazla var. Yani Türkiye açısından baktığımızda belki bu Batı medyasının bizi etkilemesinden de kaynaklanıyor diyebiliriz ama şöyle bir durum söz konusu. Yani o görsellerin hazırlanması veya servis edilmesinde olay gerçek yaşanıp yaşanmadığı, yani Rusya örneğin yalanlıyor. En son o Buca'da yaşanan olaylara baktığımızda onun işte normalde hani öldürülen cesetlerin işte sertleşmesi veya kanların pıhtılaşması gerekiyordu. Şimdi bu açıdan bakıldığında görselleri Rusya yayınladı ama Batı medyasında tam karşılık bulmadı. Hatta bununla ilgili New York Times siz de haberlerinizde verdiniz. Uydu görüntülerinden bazı görüntüler yayınladı ama bunun da gerçek olmadığını iddia eden bazı Rus yetkilileri oldu. Ama tam karşılık bulmadı. Dediğim gibi bu süreci aslında güzel yönetiyorlar. Baktığımızda bunun geri planı çok önemli. Bakın Amerikan Bu anlamda özellikle sosyal medya fenomenlerini ya da influencerlarını ciddi anlamda destekliyor. Yani sosyal medya üzerinden Rusya'nın yapmış olduğu tüm hatalar hemen veriliyor veya bazen alaycı, küçük düşürücü tarzda bir takım paylaşımlar da gerçekleştiriliyor. Hatta Fedorov'un en son bir kampanyası vardı. Putin'i Jüpiter'e gönderelim diye. Yani savaş suçlusu ilan etmek için bir algı oluşturmak üzere başlatılan bir kampanya. Şimdi dediğim gibi Batı basında bunu tam anlamıyla destekliyor. Bizim Türkiye basında da tam anlamıyla bir karşılık bulduğu için Rusya tamamen gerçekten soykırım gerçekleştiriyormuş gibi bir algı oluşuyor. Biz şunun altını özellikle çizeyim. Rusya'nın yapmış olduğu müdahalenin haklı olduğunu söylemek istemiyorum ama
Peki siz bunun algı yönetimi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani bir soykırım olmadığını, algı yönetimi olduğunu düşünüyorsunuz. Peki sizce bu bir teknolojik savaş mı? Bu savaş?
Kesinlikle teknolojik savaş. Bakın az önce deepfake'ten bahsettik. Deepfake videosu, yani Rusya bunu hazırlamış olsa bu kadar basit hatalarla hazırlamaz. Bu şuna bize işaret ediyor. Yani birazcık geçmişe baktığımızda 2020 ABD seçimlerinde de Washington Üniversitesi'ndeki birçok akademisyen deepfake videosu hazırladı Nagihan Hanım. Bilinçli olarak, hatta hatırlarız belki Barack Obama'nın işte Trump'ı azarladığı bir takım videolar yayınlandı. Bu ne amaçla yayınlanmıştı? 2020 ABD seçimlerini manipüle etmemesi için deepfake videolarının, hatta bazı sosyal medya platformları çıktı. Resmi olarak açıklama yaptı. Bunun yani bizim platformlarımızda deepfake hazırlanan hiçbir görsel yayınlanmayacak diye kararlar alındı. Bununla ilgili Arizona birçok hukuki düzenleme yaptı, Arizona eyaleti. Yani benzer durum burada da var. Yani baktığınızda zaten bir çıplak gözle daha, yani herhangi bir mekaniksel incelemeye gerek duymadan baktığınızda hemen boyun bölgesinin ses tınısının farklı olduğu zaten direkt anlaşılıyordu Zelenski'nin o deepfake videosu. Dolayısıyla Rusya'nın bunu yapmasını ben mantıklı bulmuyorum. Hani daha farklı bir şey yapılabilirdi. Çünkü bu farklı ülkelerde deepfake videosu kullanıldı. Myanmar'da askeri darbe yapıldığında kullanıldı. Yani orada ciddi anlamda hazırlanmıştı ve halk inandı. Bununla ilgili teknik analizlerden sonra örneğin ortaya çıktı bunun gerçek olup olmadığı. Ama burada ne oldu örneğin baktığımızda yalan yanlış da olsa 2 saat içerisinde tüm platformlardan bunlar kaldırıldı.
Evet.
Yani dolayısıyla aslında sosyal, yani Fedorov'un Dijital Dönüşüm Bakanı, Ukrayna'nın Dijital Dönüşüm Bakanı'nın süreci aslında çok güzel yönettiğinin bir göstergesi. Yani sosyal medyayı çok aktif kullanıyorlar. Bu hangisi olursa olsun, Twitter'dan tutun da Facebook'a, Instagram'a, TikTok'a kadar bu tür durumlarla karşı karşıyayız Nagihan Hanım.
Evet Tunay Bey, çok teşekkür ederiz katılımınız ve değerli bilgileriniz için. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Doçent Doktor Tunay Kamer konuğumuzdu. Şimdi bir kısa bir araya gideceğiz. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim.